Mühendis, mimar ve şehir plancılarının iki bin yirmi beş yılı Ocak ve Temmuz dönemi için asgari ücreti ne olmalıdır? Bunun örgütlü mücadelesi nasıl sürdürülmelidir sorularına ise asgari ücret çalışanın kendisini ve bakmakla yükümlü olduğu kişileri bir ay boyunca insanca ve onurlu bir şekilde geçindirebileceği ücrettir. Asgari ücret aynı zamanda çalıştıkları iş yerlerinde ücret pazarlığı yapmak durumunda kalan meslektaşlarımız için de önemli bir referans ve dayanak noktası olacaktır. Mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının iki bin yirmi beş yılı asgari ücreti için çeşitli rakamlar yayımlandı. Mesleki Demokratik Kitle Örgütü olan T M O P tavsiye ettiği taban ücreti brüt yetmiş bin T L olarak açıkladı. Mühendis Sen olarak bizler açıklanan asgari ücretin mühendis, mimar ve şehir plancılarının çalıştığı tüm işyerlerinde uygulanması için takibinin, denetiminin yapılması, sendikalar ve demokratik kitle örgütleri ile birlikte mücadelesinin verilmesi gerektiğini önemli belirtiyoruz. Ülkedeki zorlu yaşam koşulları nedeniyle iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay içinde belirlenen mühendis, mimar ve şehir plancısı asgari ücretinin yetersiz kalacağı, Temmuz ayında asgari ücretin yeniden belirlenmesi gerektiği de apaçık ortadadır. Tüm bu olumsuz koşullara rağmen belirlenen mühendis, mimar ve şehir plancısı asgari ücret tespit çalışmalarının önemli olduğunu, mevcut koşullarda referans kabul edilebileceğini, daha iyisi için mücadelenin şart olduğunu, özetle asgari ücret açıklamaktan daha önemli olanın belirlenen asgari ücretler için örgütlü bir mücadele verilmesi, sözün eyleme dönüştürülmesi gerektiğini belirtiyor, altını kalın çizgilerle çiziyoruz. İşçi sınıfının teknik emeğinin gücü olan mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları yalnız değildir. Mühendis, mimar ve şehir plancısı çalıştıran tüm işverenlere bir defa daha hatırlatıyoruz. Açıklanan asgari ücrete uygun şekilde yükümlülüklerinizi yerine getirin. S G K prim ödemeleri, bordro uygulamaları ve benzeri konularda yasalara uygun ve etik çerçevede davranın. Ücret ödemelerinde kayıt dışı yöntemlere başvurmayın. İşçi sınıfının teknik emeğinin karşılığını eksiksiz olarak verin. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu ve yasalar çerçevesinde ilgili yetkili tüm kurum kuruluşları mühendis, mimar ve şehir plancılarına hak ettikleri ücretin işverenler tarafından verilip verilmediğini denetlemeye, kontrol etmeye davet ediyoruz. Bizler Mühendislerin Sendikası girişimi olarak yüz binlerce mühendis, mimar ve şehir plancısı ile birlikte sürecin takipçisi olacağız.
Artan enflasyon ve zorlu yaşam koşulları nedeniyle iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayında asgari ücreti tekrar gündeme taşıyacağız. Asgari ücretin en az altı ayda bir açıklanması ve mühendis, mimar ve şehir plancılarının emeğinin hakkının verilmesi için mücadele edeceğiz. Mühendissen, Mühendislerin Sendikası girişimi olarak işçi sınıfının teknik emeğinin gücü olan mühendis, mimar ve şehir plancıları ile emek mücadelesinde birlikte yürüyoruz.